Siz şöyle geçin lütfen. Tekrar kusura bakmayın, ben gerçekten görmedim.
Lütfen üzülmeyin. Görünmez kaza.
Seda, buraya bir bakabilir misin? Ee, bir ağrı kesici krem, bir de sargı bezi getirebilir misin? Tabii.
Adınız Nihan mıydı? Kapıda öyle yazıyor da.
Yok, Halide benim adım. Nihan aramızdan çok zamansız ayrılan bir kardeşimizdi.
Ha.
Biz anısını yaşatmak istedik.
Başınız sağ olsun. Sevdiğim birini kaybetmek çok zordur bilirim.
Bakayım elinize.
Kolay gelsin Haşmet Ağa.
Sağ ol. Havalar biraz güzel gidince azıcık toprakla oynayayım dedim. Gel gel otur. Neymiş merak ettim.
Bergüzar Hanım'ın yanından geliyorum. Bergüzar Ece.
Demek nihayet teşrif etti hanımefendi. Ne söyledi, ne konuştunuz? Daha doğrusu ne istedi? İstemeden duramaz çünkü.
Haşmet çok sevdiğim eski bir dostumdur dedi.
Doğru. Bir zamanlar öyleydi. Sonra araya başka şeyler girdi. Dağlar, denizler, ölümler.
Fuat onun kadar bana da ihanet etti diyor. Arkasında kim var? Onu bulmamı istedi.
Fuat sırlarıyla öldü. Onu sen öldürdün. Bilmiyor mu da daha ne istiyor senden? Tabii eğer bilmediğim bir şeyler yoksa. Benden sakladığın.
Saklamak değil de emin olmak diyelim.
Neden her şeyi en son ben öğreniyorum acaba?
Çünkü konu aile. En hassas olduğun konuda sana yanlış bir şey söylemek istemem.
Eyvallah. Neymiş?
Fuat bana bir isimden bahsetti. Adem Zeyrek diye biri. Nakliyeci. Gittim aldım adamı, sorguladım. O da başka birinden bahsetti. Emri ondan almış.
Kim? Ali Rıza. Kim?
Balaban diye biri. İzini sürdüm ama kaçmış. Zaten ihtiyar orada çıktı karşıma. Sen tanıyor musun bu Balaban'ı?
Yok. Hiç duymadım. Kimmiş, neciymiş?
Bahis işi yapıyor. Anladığım kadarıyla da bir yeri yurdu yok. Devamlı dolaşan bir tip.
Şu nakliyeci adı ne dedin?
Adem.
Adem. Hala sende mi?
Nerede tutuyorsun?
Bu birkaç gün böyle kalsın. Ben size krem de vereceğim. Sabah akşam sürersiniz.
Hı hı.
Eğer yakınsanız buraya da gelebilirsiniz. Biz yardımcı olmaya çalışırız.
Buradan çok uzakta oturuyorum aslında. Ama sevdim burayı. Yani sizin gibi güzeller güzeli bir doktor ve masum ama sırlarla dolu bir hemşire.
Siz kimsiniz? Ne diyorsunuz? Ne sırrı?
<laughs> Ona sor. Kimsin sen de? Bakalım ne cevap verecek. Kimsin sen?
Ne oluyor? Siz benimle nasıl konuşuyorsunuz? Ne hakla?
Ali Rıza işte her yere yetişiyor ama burnun ucunu görmekten aciz.
Yeter! Yeter, sen ne saçmalıyorsun? Kimsin ve Ali Rıza'yı nereden tanıyorsun?
Onu da sevgiline sor. Her yerde balabanı arıyormuş. Sor bakalım ne istiyor benden?
Demek sensin.
Ha. Bak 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 bak. Hemşirene bak. Adımı duyunca ne hale geldi. Ama bu senin kadar korkmuyor. Belli ki profesyonel biri. İhtiyarın muhbir kızlarından biri. Ha?